Doğrusal bir yolda dururken harekete geçen bir aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre araç kaçıncı saniyede yön değiştirmiştir? Şimdi aracın hız zaman grafiğini çizmemiz gerekiyor. 0-1 saniye zaman diliminde bakın. Hız değişimi 20 çarpı 1 20 yapar. Yani 20 metre bölü saniye hızını değiştirmiştir. Bakın yolda dururken diyor. Bu durumda ters yönde hızlanmıştır. Çünkü hız zaman grafiği sola yatık olmalı. Çünkü ivme zaman zaman ekseninin altında çizilmiş. Evet, 20 yapar. Eksi 20. 1 saniyede 20 metre bölü saniye hızını değiştirmiş. 1 ile 4 saniye zaman diliminde bakın 10 çarpı 3 30 metre bölü saniye hızını değiştirmiş. Sağa yatık olmalı çünkü zaman ekseninin üzerinde çizilmiş. Evet, şekildeki gibi olacaktır. Hızını 30 metre bölü saniye değiştirmiş. Dolayısıyla bakın 0, burası da artı 10 olmalı. Çünkü buranın 30 olması gerekir. Daha sonra tekrar bakın 10 çarpı 1 10 metre bölü saniye hızını değiştirmiş. Sola yatık olacağı için bakın 10 metre bölü saniye hızını değiştirdiği zaman cisim durur. Nerede yön değiştirmiş? Hız zaman grafiğinde zaman eksenini kestiği noktalar hareketlinin yön değiştirdiği noktalardır. Dolayısıyla bakın 2, 3 olmalı. 3. saniyede yön değiştirmiş olacaktır. Bunu nereden buluyoruz? Bakın ivmenin eşit olması gerekir. Burada şurası 10 bölü buraya mesela x derseniz eşittir 20 bölü 3 eksi x olur. Buradan 30 eksi 10x eşittir 20x. 30 eşittir 30x'ten x eşittir 1 olacaktır. Bakın dolayısıyla 4 eksi 1 3 saniye yapacaktır. Doğru cevap C seçeneği olur.